Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası sayfa iki yüz yirmi ve iki yüz yirmi bir Mantık Test bir ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Aşağıdaki veriler, verilen ifadelerden hangileri bir önermedir? Önerme neydi arkadaşlar? Doğruluğu veya yanlışlığı kesin bir hüküm bildiren ifadelerdi. Kesinlikle öznellik barındırmıyordu. Nesnel bilgiye dayalıydı. En güzel şehir İstanbul'dur. Bana göre güzeldir, sana göre değildir. Öznellik barındırıyor. Direkt önerme değildir. En iyi, iyi yine bir öznel bir ifadedir. Kime göre, neye göre iyi? İkinci ifade de önerme değildir. Güneş dünyadan daha büyük bir gezegendir. İşte kilometre bazında veya genişlik bazında kesin bir bilimsel veriye dayanıyor. Dolayısıyla üçüncü ifademiz nedir? Bir önermedir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geliyorum. Hangileri doğru önermedir? Yani doğruluk değerimiz ne olacak? bir olacak. Biliyoruz mantıkta iki tane ifade var. Yanlış değer sıfır, doğruluk değer nedir? birdir deriz. Çeşitkenar bir üçgenin kenar uzunlukları farklıdır, doğrudur. Yani doğruluk değeri birdir veya doğru önermedir diyebilirsiniz. İkizkenar bir üçgenin iki kenar uzunluğu eşittir. Bu da doğrudur. Doğruluk değeri birdir. Eşkenar üçgenin tüm kenar uzunlukları eşittir. Bu da doğrudur. Doğruluk değeri birdir. Yani üç ifademiz de önermedir ve doğrudur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. Üçüncü soruya geldim. Önermelerin hangilerinin doğruluk değeri sıfırdır? Yani bize kimi soruyor? Yanlış önermeyi soruyor. Hemen bakalım. Negatif asal sayı vardır. Hayır. Asal sayılar nereden başlıyordu? ikiden başlayıp iki, üç, beş gibi birden ve kendisinden başka sayılara bölünmeyen sayılardı. Birinci önermemiz yanlıştır. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Doğru. Evet. Tek, e, çift olan asal sayı sadece kim vardır? iki vardır. iki asal sayının farkı bir olamaz. Hayır olur. iki ve üç asal sayılardır ve farkı birdir. Dolayısıyla üçüncü ifade nedir? Yanlıştır. Farklı iki asal sayının E B O B'u birdir. Evet, farklı iki asal sayının direkt, e, mesela iki ile üç alalım veya üç ile beşi alalım, iki ile on bir alalım. Hepsinin E B O B'u nedir? birdir. Aralarında asaldır çünkü. Dolayısıyla, e, direkt değer olarak ne diyor? E, doğruluk değeri sıfırdır. Yani yanlış olanları soruyor. O da nerededir? bir ve üç seçeneği olmak üzere B şıkkındadır diyebiliriz üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. üç farklı e, önermenin farklı doğruluk değeri vardır. Şimdi biz neyi biliyoruz? Biz şunu biliyoruz. Direkt önermelerin doğruluk değeri iki üzeri kimle bulunuyor? N ile bulunuyor. Neden dolayı? İşte bir doğru vardır, bir yanlış vardır. İki tane durum vardır. Kaç tane önerme varsa ikinin o kadar neyi alınır? Direkt kuvveti alınır dersiniz. Yani üç tane önerme için iki üzeri üçten direkt sekiz tane neyi vardır? Farklı doğruluk değeri vardır. Yani birinci önermemizin direkt doğruluk değeri ne olacak? sekiz olacak. İkincisine bakalım. yüz yirmi sekiz tane doğruluk değeri varsa iki üzeri n değer olarak yüz yirmi sekiz ise ikinin kaçıncı kuvveti yüz yirmi sekizdir diye düşünüyorum. ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekizdir. Dolayısıyla ifade olarak n'imiz kaçtır? yedidir. O zaman yedi tane farklı önermenin yüz yirmi sekiz tane farklı doğruluk değeri vardır diyorum. Dördüncü sorumuz A şıkkındadır diyebilirsiniz. Beşinci sorumuza geldim. Birbirinden farklı P, Q, R, S, T, M önermeleri için P ve Q önermelerinin A tane farklı de doğruluk değeri vardır. Yani iki tane önerme için iki üzeri ikiden ne gelecek? dört tane doğruluk değeri vardır. Bu A'ya eşittir. R, S, T, M önermeleri için B tane ne vardır? Farklı doğruluk değeri vardır. dört tane önerme için iki üzeri dörtten on altı. B değerimiz de nedir? on altıdır. B eksi A'yı soruyor. Yani on altı eksi dörtten on ikidir dersiniz. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır beşinci sorumuzda. Altıncı sorumuza geldim. P ve Q önermelerinin doğruluk tablosu aşağıda verilmiştir. Buna göre sarı, turuncu ve yeşil kutucuklara sırasıyla yazılması gereken değerler hangileridir? Şimdi önermelerin iki tane, iki tane önermenin dört tane doğruluk değeri olacak. bire sıfır var, sıfıra bir var. Ne yok? bire bir yok. Bir de sıfıra sıfır yok. Dolayısıyla bir sıfır sıfır şeklinde ifadeyi nerede? Direkt B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Sırayla istemiş herhalde. bir sıfır sıfırdır dersiniz. Yedinci sorumuza geldim. Kaç tanesinin doğruluk değeri birdir? Küçük bir hatırlatma yapalım. V'de içinde bir tane bir varsa e, toplama gibi düşünebiliriz. E, veya da doğruluk değeri bire gider. V'de ise içinde bir tane sıfır varsa doğruluk değeri nereye gider? sıfıra gider. Çarpma gibi düşünebiliriz. sıfır yutan elemandır mantığıyla hareket edebiliriz. Şimdi geldim. Hangisinin doğruluk değeri birdir? bir veya sıfır veya da bir olması için de doğruluk değerini bire götürüyordu. birin ifade olarak doğruluk değeri birdir. bir ve bir her ikisi de bir ise V'de direkt bire gidiyor. Diğer durumlarda sıfıra gidiyordu. sıfır veya sıfır nedir? sıfırdır. Direkt sıfır ve bir değer olarak içinde bir tane sıfır olması V'yi nereye götürür? sıfıra götürür. Dolayısıyla iki tanesinin doğruluk değeri nedir? birdir derim. Cevabımız C şıkkındadır.
Sekizinci sorumuza baktım. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesinin doğruluk değeri sıfırdır? <clears throat> Affedersiniz. Hemen bakıyorum. bir veya sıfır değer olarak birdir. Değer olarak bir veya bir kime eşittir? bire. sıfırdır diyor. Bu yanlış. İkincisine geliyorum. bir ve sıfır değer olarak sıfırdır. Buradan bir ve sıfır yine değer olarak nereye gider? sıfıra gider. Dolayısıyla ikinci önermemiz sıfırdır. Üçüncüsüne bakıyorum. bir ve sıfır sıfırdır. Burada da bir veya ne geldi? sıfır. Bu da değer olarak kime eşittir? bir eşittir. Hemen ifade olarak dördüncüsüne bakıyorum. bir ve direkt biri yazdım. bir veya sıfır değer olarak bir eşittir. bir ve bir geldi. bir ve bir de yine kim eşittir? bir eşittir. Doğruluk değeri sıfır olanı soruyor. Sadece bir tanedir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuza geldim. Kar yağarsa maç iptal edilecek önermesinin tersi. Terste genellikle olumsuz cümleler alınır. Kar yağarsa, kar yağmazsa olarak niteleriz. Maç iptal edilecekse iptal edilmeyecek deriz. O zaman cümleyi şöyle doğrultabiliriz. Kar yağmazsa maç iptal edilmeyecek. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır. Ters de direkt ifadenin neyini? Olumsuzunu alıyoruz. Evet, geldim onuncu önerme, onuncu sorumuza. Önermeden gidiyoruz. P ve Q önermeleri için direkt ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyorum. P ve Q'nun tersi. Ters dendiğinde değili anlayacağız. P'nin değili ise Q'nun değili doğrudur. P ise Q karşıtı. Karşıtta arkadaşlar yerler değişir. Yani bu ne olacak? Q ise P olacak. Q ise P verilmiş. İkinci önermemize doğru. P ise Q'nun karşıt tersi. Bu sefer hem yerler değişecek hem de değil alacağız. Bu Q ise P olur karşıtı. Tersi de Q'nun değili ise P'nin değilidir. Bakın üçüncü ifademizde nedir? Doğrudur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Aşağıdakilerden önermesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bir kere neyden başlayalım? Şu birinci ifadeden başlayalım. Q ve sıfır. V'de sıfırın olması ifadeyi nereye götürüyordu? Sıfıra götürüyordu. sıfır veya ikinci ifadeye bakalım. P veya bir veya da ifade direkt ifadenin içinde bir tane bir varsa değer nereye gidiyordu? bire gidiyordu. O zaman ifademiz sıfır veya ne geldi? bir geldi. Veya da bir varsa zaten ifadem direkt biraz önce söyledim bire gider dedim. sıfır veya bir değer olarak kime eşittir? bire eşittir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz on birinci sorumuzda.
on ikinci sorumuza geldim. Yukarıdaki ifadelerin alacağı doğruluk değerlerinin sayı değerlerinin toplamı kaçtır şeklinde bir ifade verilmiş. Şimdi burada ne yapacağız? sıfır veya bir olduğunu bulacağız. Bulduktan sonra da sayısal değerleri toplayacağız. bir ise sıfır ise de ne var? yüz kuralı var. Yani bir ise sıfır değer olarak kim eşittir? sıfır eşittir. Bunu unutmayın. Genellikle üniversite sınav sorularında, yazılı sorularında sıkça karşınıza çıkar. İse de yüz kuralı vardır. bir ise sıfır, sıfır eşittir. Yani birinci ifademiz ne eşit oldu? sıfıra eşit oldu. İkinci ifademize geliyorum. İkinci ifadede bir ise bir, ise de sadece bir ise sıfır sıfırdı. Diğer durumlar birdi. O zaman şu ifademiz kime eşit olacak? Direkt bire eşit olacak diyorum. bir ancak ve ancak sıfır. Ancak ve ancak da ifadeler aynı durumluysa sonuç bire, farklı durumluysa sonuç sıfıra gider. Ancak ve ancak da ifadelerin aynı durumlu olması sıfır ve ancak ve ancak sıfır veya bir ve ancak veya ancak bir değer olarak birdir. Diğer durumlar sıfırdır. bir ancak ve ancak sıfır değeri sıfıra götürür. sıfır ve ancak ve ancak sıfır da değeri kime götürür? bire götürür. Yani aynı durumluysa bir, farklı durumluysa direkt sıfırdır diyebilirsiniz. Dolayısıyla ifadelerdeki değerlerin toplamı bir artı sıfır artı bir artı birden artı sıfırdan direkt sonuç nereye gidecek? ikiye gidecek. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Bir sonraki mantık test ikinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.